Merhaba arkadaşlar, benim adım Beril. Resim Osman Hani Bey İlkokul'da okuyorum. İkinci sınıf öğrencisiyim. Size beğendiğim kitaplardan birisini okumak istiyorum. İsmi de Kendini Aslan Sanan Şola. Şimdi kitabımızı şuradan hemen alıp alıyordum. Kitabımız işte bu. Şurada bir kitap var. Şurada bir yani köpeğimiz var. İşte bu bizim Şola'mız. Şimdi bu kitapla anlatayım size. Bak, karakterlerimiz Bay Gregor, Bay Gregor'un arkadaşı Şola, yani köpeğimiz. Şimdi bir gün Bay Gregor'un arkadaşı ülkeleri gezerken gezdikten sonra Bay Gregor'un evine gelip onu anlatırken Şola kulak misafiri olup onları onu dinlemeye başladı. Arkadaşı gittiğinde kitabı görüp hemen onun gizli, gizlice onu kemikleri sakladığı yere götürüp oraya koydu. Bay Gregor geldiğinde hiç kitap gördü mü dedim. Bay Gregor, hayır dedi Şola. Peki emin misin dedi. Evet dedim. Bay Gregor gittiğinde kitabı okumaya başladı ve aslanlarla ilgili kendisini aslan olduğunu inanıp aslan gibi davranmaya, davranmaya başladı. Ağır ağır yürümeye başladı. Kükremeye başladı. İnsanlardan aldığı hiç, hiçbir yiyeceği yememeye başladı. Ve kendisini hiç esir olmadan git, şey yaptı. Bir gün Bay Gregor kapıdan gelirken Şola dedi ki ben avlanmaya gidiyorum deyip dışarı çıktı. Ama çıktıktan sonra park, park orman dedi bir park var. Oradan geçerken ne bir av vardı. Ya hiç bir yaşlı kadın bile yok. Güvercinler yok. Ördek yok. Dedim demiş. Yok demiş ve hiç gitmediği yerlere gidip oradan bir şeyler aramaya başlamış. Ve bir, bir tane kedi gördüm. Hemen, hemen kükreye kükreye oraya gitti. Ve ne görürsün? Kocaman, büyük, şişman bir kedi. Kedi demiş ki çık git buradan. Bu benim kov, bu benim çöp kovam demiş. Ve şu anda da haklı onun deyip gitmiş. Meydana geldiğinde bir çöp kovası görüp koşa koşa gidip içi, içine bakmak istemiş ve pim pis kokuyormuş. Ve orada asla girmem demiş. Bankta oturup aklından çıkartma, çıkaramadığım bir şey varmış. O da bir tane kokmuş. İs, ismi de Kıym, kavrulmuş kıymalı kıyma kokusuymuş. Sonra artık karn öyle bir guruldamaya başlamış ki koşa koşa eve gitmiş. Hiç gitmediği yerlerden geçmiş. Orman dediği parktan geçmiş ve ev, evin bahçelerin bahçenin şey merdivenlerinden çıkıp eve doğru gidip Bay Gre- Bay Gregor dinlemeden yemeye başlamış kıyma, kavrulmuş kıymayı ve kıymayı. Ve arkadaşlar beğen, beğendiyseniz bu işarete tıklamayı unutmayın. Beğenmediyseniz bu işarete tıklayın lütfen. Lütfen zili çalmayı ve beğenmeyi unutmayın. İkinci bölümde size başka bir kitap, kitap anlatacağım. Bay bay.